Bugün yeni bir video çekiyorum ve bu başladım tamam başladım. Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video çekiyorum ve bugün e, Roblox'ta Brainrot Evolution of the Evolution videosunu çekeceğiz. Şimdi bakın buradaki e, şu secret'ı açacağız sizle beraber. Omega Patapim adlı secret'ı sizle beraber açacağım. Tamamdır. Şimdi bu peti buradan e, sıradan bir tane yumurta açtığım an Omega Patapim benim olacak. Hadi başlayalım. Hadi alalım. Wow, ses ne lan? Oha.
Il bisonte Giuppite. Patapim.
Şimdi bak. Ee, arkadaşlar bu benim en kötü secret'ım olacak. Dur bir trade yapmış oldu. Bir bakalım ne verebiliriz diye. Şunu yaptık. Bu. Bak bu var. Ha, dur, hayır bu olmaz. Bak korkunç falan var. Hayır. Tamam bak. Bu benim en kötü secret'ım olacak. Yüzde yüzde yirmi beş daha iyi oluyor en iyi şeyim Brainrot'umdan. T T Sahur da T T T Sahur da yüzde yüzde otuz daha iyi. Ve e, bu da yüzde otuz yüzde yüz otuz beş daha iyi. Yani bakın.
Il bisonte Giupitere Giupiterceto.
Bu en iyi secret'ım. Ama secret bu sayesinde bu tam tamına yüzde elli daha iyi oluyor yani secret'ımız, secret'ımdan. Yani bu video o kadar da uzun olmayacaktı. Yani tek bunun aslısını yapacaktım. Ama daha da uzun yapabilirim istersem tabii ki de. Ee, ne yapacağımı bilmiyorum aslında devamında. İşte bu, burası bu videonun sonu olabilir aslında. Herkese görüşürüz. Ve kapanışı da böyle yapalım.